Gölyaka İlçe Müftülüğü tarafından Gölyaka Merkez Camii'nde 3 ayları karşılama programı düzenlendi. Program Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı, ardından din görevlileri tarafından ilahiler okundu. İlçe Müftüsü Ahmet Demirel burada yaptığı konuşmada 3 aylar Cenab-ı Hakk'ın rahmet ve mağfiretinin üzerimize bol bol indiği vakitlerdir. Huzur ve sükunun kalpleri daha fazla kuşattığı zamanlardır. Bereket kapılarının ardına kadar açıldığı anlardır. 3 aylar yaratılış gayemizi yeniden tefekkür etme, sorumluluklarımızı bir kez daha hatırlama, takva şuurumuzu yani kulluk bilincimizi pekiştirme aylarıdır ifadelerini kullandı. Demirel, çarşamba günü 3 ayların ilki Ramazan ayının müjdecisi Recep ayına kavuşulacağını, Perşembe günü ise Regaib Kandili olduğunu hatırlattı. Program Demirel'in yaptığı duanın ardından sona erdi.